Merhaba hanımlar, etekli takım sevenler ve aynı zamanda rahatına düşkün hanımlar. Evde, dışarıda, yürüyüşte bir eşofman takımı rahatlığında harika bir etek takım getirdim. Yumuşacık böyle incecik pamuklu kumaştır. Yakından göstereyim. Kesinlikle terletme, yakma yapmaz. Beli lastikli, alta doğru böyle çan etek, kol manşetlerimde ribalan var. Bir iki beden şeklinde, üzerimdeki bir beden kalıbımız çok rahat, likralı, esnek bir ürün. otuz altıdan kırk sekize kadar tercih edebilirsiniz. Tek renk seçeneğim var. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.